Of, bayağıdır gelmiyorduk buraya ya.
Oğlum paramız yoktu da ondan gelmiyorduk. Kanka şu yeni işleri iyi oldu. İnşallah bir seneye toparlayacağız. Bir de Sinem darlamasa.
Usta biz ne yapacağız böyle?
Neyi ne yapacağız?
Kadınlar. Onlarla da olmuyor. Onlarsız da olmuyor.
Ne oğlum nasıl olmuyor lan işte aslan gibi oluyor. Bak bekarım oğlum. Evde tek başımayım özlemişim yemin ediyorum.
Vur bakalım.
Ah, kanka ben seni bir köpek gibi özledim ya.
İçkinin etkisi erken yayılmaya başladı.
Oğlum öyle deme lan. Sevdiğim kadın burnumun dibinde oturuyor. Öyle bazen camdan çıkıp bakıyor süzüle süzüle öyle Bambi gibi.
Usta o zaman git çal kapısını.
Kolaydı. Nasıl çalacağım lan kapısını?
Dışarıda bekleyin, geliyorum.
Eyvallah abi.
Ali?
Vay Engin Asteğmen'im. Nasılsın ya?
Ne haber? Afiyet olsun.
Sağ olasın. Engin Asteğmen'le biz Erzurum'da beraber askerlik yaptık. Az donmadı soğuktan. Kaç yıl oldu?
on üç on dört yıl oldu ya.
Vay be. Zaman ne çabuk geçiyor. Hiç değişmemişsin ama.
Yengen iyi bakıyor sağ olsun. Sen ne yaptın? Evli misin?
Evlendin mi?
Ters bir şey mi söyledim?
Yok be kardeşim, seninle ilgisi yok. Şey yap, yapsana. Gel otur bir kadeh bir şey iç.
Arkadaşlar kapıda bekler. Burada numaralarım yazıyor. Ara mutlaka.
Tamam Engin'im.
Hanımları da tanıştıralım.
Olur tanıştırırız.
Afiyet olsun.
Ne oldu?
Ne bileyim kanka işte. Öyle evli misin diye sordu ya, bir şey diyemedim, kaldım öyle.
Evlisin. Evliyim deseydin.
Nasıl diyeyim yani, diyeyim de ulan madem evliyim ben niye karımla çoluğumun çocuğumun yanında kalamıyorum ki?
İlginç işte, evet, haklısın. Hadi şerefe.
Ya Ece, abi de abi. Şimdi de ağam de bakayım.
Bak. Aa, ne oluyor ya? Oğlum böyle saçma sapan şeyler öğretmesene çocuğa. Aa ne demek?
Ya onun abisi olunca ağzı da olmuyor mu?
<laughs> Sivri zeka. Of yerim ben seni. Küçük ağam benim. Küçük ağam. Olsun yine de böyle apır sapır şeyler öğretmiyoruz kardeşimize.
Ve bu son düzenlemeyle tarım alanlarına konut yapılmasının önüne geçilmesi öngörülüyor. Sıradaki haberimiz İstanbulluları heyecana sürükleyen seri katil hakkında.
Efendim Hamit. Neye atıyorsun ya? Dur bir dakika. Geliyorum hemen. Sen kardeşine göz kulak ol, tamam mı?
Haftalardır İstanbul Emniyeti'nin peşinden koşturan seri katilin görgü tanıklarının vermiş olduğu ifadelere dayanılarak çizilen robot resmi bugün medyaya dağıtıldı sayın seyirciler.
Hadi bakalım oturun televizyon izleyin. Geldim.
Bak bizim de seri katilimiz varmış.
Bu şahsı görenlerin ondan uzak durmaları ve emniyet birimlerine bildirmeleri çok önemli sayın seyirciler.
Ben nereden tanıyorum bu adamı ya? Açtım. Ya ne amcası kızım ya? Seni bir yakalarsa ölürsün sonra amcaya. Açtım. Bak hala amca diyorsun ya. Ya ben bu adamı nereden tanıyorum ya?
Benim var ya gönlüm sarhoş lan. Gönlün gönlün.
Keşke gönlün sarhoş olsa sadece.
Dingil kendine ve ayakta duramıyorum.
Arkadaş kusmaz değil mi arkaya?
Mekanda halletti o işi. Ya sen beni yol üzerinde bıraksana. Usta sen tek başına eve çıkabilirsin değil mi?
Oğlum biz pis bekarlarız. Gel kal lan işte, uzatma ya. Usta! Yalıköy Beykoz, Yalıköy çek Beykoz'u çek. Dur ben çekeceğim. Çekeceğim, ben çekeceğim. Çekil ben çekerim.
Ya Ali.
Birader.
Abi. <laughs>
Allah Allah çattık ya.
Sineme atsan beni. Oğlan bizim, kız bizim.
Gel usta gel.
Ya ne geleceğim, yalan mı lan? Bir oğlum bir kızım var benim, yok mu? Yalan mı?
Aa, polisi ara polisi.
Ya Ali gel ya gel, herkes uyanacak.
Sinem! Lan!
Ulan herkes uyanacak gel.
Ulan!
Adam içip içip gelmiş. Şimdi sarılacak kıza.
Allah Allah.
Sinem!
Bekarsın ya bu saatte gel tabii eve. Rezil.
Of. Bak ben lavaboya gideceğim tamam mı? Sağa sola kusma. Pencereden uzak dur.
Sinem! Aç pencereyi, pencereyi, tencereyi!
Bu ne kardeşim gecenin körü?
Ayol bunlar bütün mahallenin huzurunu kaçırdılar.
Sinem!
Şimdi polisi arayacağım. Bu ne ya?
Ben aradım anacığım, çoktan aradım.
Yüzünü göster! Kız! Sinem! Lan! Sinem! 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 Sinem çık dışarı! Sinem! Sinem! Çık dışarı! Sinem! Sinem! Sinem!
Ne oluyor ya?
Sinem!
Sus! Sus!
Sinem!
Şşş, sus! Bütün mahalleye rezil olduk. Sus! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sinem oldu.
Olmuyor. Adını bağırmadan olmuyor Sinem.
Sus ne olur sus. Allah aşkına lütfen susar mısın? Bırakır mısın beni ya? Aa deliyim zoruna bak.
Bırakmam. Ne olacak benim aşkım, ne olacak o zaman?
Al aşkını so- Tövbe estağfurullah, git evine git. Al aşkını evine git ya.
Geldim ben evime geldim. Senin yanın benim evim.
Hayır efendim değil senin evin burası. Senin evin orası. Saçmalama benim asabımı bozma ya.
Tamam. Tamam. O zaman götür beni eve. Sen götür beni eve hadi.
Gel. Alır mısın?
Kusura bakma Sinem.
Alır mısın?
Usta gel hadi. Gel usta gel.
Ya, ya ne geleceğim ya? Sinem götürecek beni.
Hey, polis geldi ya. Ne yaptın ya? Ne yaptın?
Aa! Ba- batıldık. Hop Masar.
Rezil olduk insanlara, rezil olduk.
Ha, Tamam. Bunlar Mazhar Fuat Özkan değil mi?
İyi geceler.
İyi geceler Nusret amirim.
Nusret değil, Arif.
Tamam Arif.
Hakkınızda şikayet var.
Nasıl, ne şikayeti abi? Diyeceğim ama olmayacak. Benim bir kabahatim yok yani. Kapıma dayandı işte.
Kim dayandı? Kim kapına dayandı? Oo, bağırma da. Kim dayandı kapına dayandı? Kim dayandı sevgilim?
Tanıyor musunuz bu adamı?
Çüş.
Tanıyorum, tanıyorum memur bey.
Cevap ver. Tanıyor musun? Tanıyorum.
Cevap veriyorum. Şu anda cevap veriyorum. İzin ver. İzin ver.
Tanı beni.
Kocam memur bey. E, yalnız karşı evde oturuyor. Birlikte oturmuyoruz.
Kocasıyım.
Nasıl yani?
Oo uzun hikaye.
Biz biliriz o uzun hikayeleri. Eski karını baskına geldin ha?
Yok artık. Oha.
Yok be usta ne baskını ya, öyle bir şey yok ya. Ali öyle bir adam değil ki.
Sizi tehdit mi etti hanımefendi?
Yok yok memur bey, tehdit falan bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Aa!
Buyurun lütfen ikiniz de.
Siz de.
Nereye ya?
Hay Allah'ım.
Nereye ya?
Vay.
Ya okuyorum ben. Polis okuyorum ben ya. Ben okuyorum ya. Okuyorum. Atarım. Okuyorum. Okuyorum ben. Öğrenciyim ben. Öğrenciyim, okuyorum. Ya komiserim. Amirim yok. Memur bey. Ben niye taciz edeyim karıma? Kendi karım benim o yani. Nikah Sinem benim on iki yıllık karım. on iki, iki kere evlendik biz onunla. Niye taciz edeyim? Manyak mıyım ben kendi karıma?
Biz neler görüyoruz bir bilseniz.
Vallahi ne bileyim komiserim. Bize öyle geldi. Biz öyle zannettik uzaktan.
Memur bey şimdi. Yani tamam Ali biraz kabadır. Bazen hödüktür. Ama tabii bunun konumuzla bir alakası yok. Ya ama neticede kocamdır yani. Ben şimdi yalan söyleyemem. Öyle tehdit olsun, saldırganlık olsun vesaire. Öyle şeylerimiz hiç yoktur bizim yani. Hiç yoktur. Ümit bir şey söylesene sen de.
Tabii tabii memur bey, yani ben de kefilim. Hani hödüklük kısmına bir yorum yapmayayım ama tehlikeli bir tarafı yoktur Ali Bey'in be ya.
Anne ne oldu?
Annem bir şey yok kuzucuğum. Ay uykusundan kalkmış. Şey, baban içti içti birazcık kapıya dayandı.
He, polis amca. Nusret amcaya selam söyle tamam mı?
Baş üstüne.
Hay birini vur ötekini.
Burası tamam.
Burası da tamam. Eşiniz şikayetçi değil. İşlem yapmıyoruz. Yalnız bir dahaki sefere daha sakin olun.
Hı.
Özür dilerim, abarttım galiba biraz.
Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun?
Gecenin köründe geliyorsun, zil zurna sarhoş kapıma dayanıyorsun. Bütün komşular ayağa kalkıyor, herkese rezil oluyoruz. Neden yapıyorsun Ali, derdin ne?
Meyhanede bir arkadaşımı gördüm askerde.
E
Evli misin dedi bana. İşte sordum.
yani?
Kaldım ben de işte öyle. Diyemedim bir şey sonra. Ha evliyim dedim işte. Evliyim. Evli miyim? Değil miyim? Diyemedim işte. Sonra dedim acaba Sinem'e sorsalar ne derdi? Kendimi senin yerine koydum. Veremedim, cevap veremedim. Var mı bir cevabın Sinem? Yani bana verecek varsa söyle, bileyim bari ben de hakkım.
Bilmiyorum Ali. Varsa da şu an bilmiyorum. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.